Arkadaşlar, Rusya Başkanı Putin şu an ne yapıyor biliyor musunuz? Az önce öğrendim, çok büyük bir şok içerisindeyim. Hayranlıkla izliyorum abi. Hayranlıkla adamı takip ediyorum. Hepsini izleyeceğiz. Hepsini göreceğiz ama önce bir hazırlık yapalım. Bu videoyu ben yine tek çekmeyeceğim. Yine abim ile birlikte çekeceğim ben bu videoyu abi. Çok keyifli olacak yine. Abi sana bir şey soracağım. Şu anda Rusya Devlet Başkanı Putin ne yapıyor?
Ülkeyi yönetiyor oğlum, ne yapacak adam?
Hayır. Alakası yok.
Rusya oğlum. Rusya deyince insanın aklına başka şeyler geliyor da.
<laughs> Aha bunu yapıyor. Abi e, Putin TikTok'a başlamış.
Ülke böyle mi yönetiliyor?
<laughs> Şarkıyı kısıyorum çünkü telifli abi. <laughs> Bugün sizlerle birlikte abi kesinlikle bu espri amaçlı Simple Putin e, tiktok hesabı. Eğlenceli komik videolar yapıyor ve bütün bunlar zaten hepsi montaj. Biz espri maksatlı çekiyoruz. Evet. Burada ne yapmış? Yeri süpürüyor, e, arkada dans ediyor. Oha!
Dünyayı da böyle süpürüyor.
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin?
Şey, askerde bir mevzu var ya, helikopterden <laughs> helikoptere atlayarak M G üç mermisi değiştirdim.
<laughs>
Bu da öyle herhalde.
Ben, benim daha çok şey geldi aklıma. <laughs> Reis'in bir tane videosu var. <laughs> Kime diyordu? Ey Trump sen kimsin? Uçaktan mı ne atlıyordu ya, geliyordu böyle. <laughs>
Ey Trump! Sen kimsin ya?
Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Bizim videoların like sayıları çok düşük. Eğer isterseniz ben kimseye zorla bir şey yaptıramam. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi de yorum atarak belirtebilirsiniz. Ee, abone olarak da güzel bir destek sağlayabilirsiniz. Saygılarımla devam. Heh, baştan. <laughs>
Bu Türk ha, çorap yırtık.
Ne ne Türk abi o baş Ay o baş parmakta baş parmak kesinlikle yırtılacak ya.
O, o çorap bir hafta daha gider.
<laughs> Başka bir şey yok. O çorabın baş parmağı gidecek.
Bir hafta daha gider o çorap ama.
<laughs> Net gider. Abi kusursuz geçişi gördün mü yalnız? Kusursuz <laughs> geçiş. Ya şu çorap olayı çok bitiriyor beni ya. <laughs>
Heh, ülkeyi yönetiyor adam.
Heh, sonunda. Aha mevzu var, mukat var. Reis mevzuya gidiyor. Secret Metro. E
Metro gitti havadan çekiyor.
anlamadım. Dur bakayım.
Met- metro uçuyor.
Ha. <laughs> Adamın çıkışını gördüm. <laughs> Abi nasıl edit yapmışsınız ya?
mister Bean gibi. <laughs>
<laughs> Ayak hareketine düştüm. Ha bu ne? Ne yapacak? Bir iş olduğunu mu hatırladın? Ne oldu? Şarkı sesini mi duyuyor yani?
Ülkeyi mi yönetsem diyor. Ya da boş ver.
Ne var içinde? <laughs> Şarkı güzelmiş de telifli ya. Bu arada abi önceki videoma reis telif atmış ya.
Kim?
Her şeye sessiz tepki veren adam var ya.
Bizim adam mı?
E, otomatik atmış ama yani para kazan para telifi atmış. Para kazanmadığım için sıkıntı yok.
Tamam, ben ararım onu ya, şey yaparız.
Har- Harbi arayak bir yer onu ya. Bu adamla çektiği videolar hoşuma gitmiyor ya. Aha. Reis basket oynuyor. <laughs> Abi nasıl yapıyoruz ya? <laughs> Ya cidden mi?
Hepsi de giriyor. <laughs> Foto orada değil.
<laughs> Bak bak. <laughs>
Biden bile gelmiş.
Videosuna konuk almış. Adam videosuna konuk alıyor. Güzel içerik üretiyor yalnız ha. <laughs> O reisi durdurabilirsen durduracağım. Şey olayı da çok garip. Ayağıyla vuruyor, giriyor.
Yerden atıyor yerden.
Yerden atıyor, <laughs> o da giriyor. <laughs> Yakalayamadım ya.
Bizde olsa F B I ajansları gelir oraya girmezse.
Eyvallah ya. Oha. <laughs> Akım bile yapmış adam ya. <laughs> Ya cidden mi ya? Kardeş git ülkeni yönet ya. <laughs> Şu yaptıklarına bak.
Ha bu iyi.
Bu çok güzel. <laughs>
<laughs> Ben elmayı bekliyordum kesilsin.
Ben de elmayı bekliyordum kesilmesini bak. Zınk. <laughs> Şey tipi yok mu?
Yapacağınızı şey ya ya.
Aha. Bengin şarkısı telifli abi, bir saniye. Link atıyor. Link mi attı? Ben göremedim. Aynen link atıyor. <laughs> Ah ah. <laughs> Engelliyor. Engelledi. Goodbye.
Bay bay.
<laughs> Bu arada ben e, bu konuda katılıyorum. WhatsApp'ta çok boş yapan insanları ben de engelliyorum. Zaten kimse yazmıyor neyse.
Aha çay içiyor Türk lan.
Dur çok Dur çok geçtim, ne oldu ya?
Ben sana söyledim, bu adam Türk.
Heh şurada.
Ç- çay içiyor. Ne olur lan?
Çay mı o? Yok la. <laughs> Abi.
Çay?
Çay nerede? Çay mı gördün?
Çaydanlık var orada. Neydi orası? Asgard'da. Asgard mıydı? Bu ne yapıyor?
<laughs> Ya bunu niye koyup duruyor? Aska, as bilmiyorum neydi?
Asgard mıydı? Oraya şey yapabiliyor yani. Orayı da yönetebiliyormuş artık.
Ha, adamdaki yeteneğe bak. Ya sen niye? <laughs> Whee! Şaşırmayı da yapmış.
O, o layık değilmiş.
Orada şeyi gördün değil mi? Şaşırmayı da yapabilmişler yani. Editle yapmışlar ama güzel yapmışlar. Harbiden yapanın ellerine emeklerine sağlık.
Başarılı.
Bir su içim ya. Ee ya gelen giden telif atıyor kardeş bize. Atmayacağım bundan sonra video. <laughs> Şey...
Ne dinleme cihazı mı var?
Galiba. Ya onu ima etmeye çalışmış. Dur bakayım. Tam anlayamadım. Veya şarkı, şarkı alakasız olur. Dinleme olayı o dediğin gibi dinlemek içindir. <laughs>
Bu iyi.
Ya ne yapıyorsunuz siz? <laughs>
Bu daha iyi.
Zirve bu. Bu en iyisi bu.
Daha önce birilerini de göndermiş.
<laughs> Araba uçuyor oradan. Şu ana kadar en iyisi bu abi ya. Ben bence bence zirve şu. <laughs> Şu uçuşu çok iyi yapmışlar ya.
Bu, bu başardı.
Yapacak bir şey yok birader.
Olur olur, hatta olur.
Aynen öyle bakmış. <laughs> Ya araba ne alaka?
Ayrıca gönderirsin, arabayı niye yolladın?
<laughs> Ya TikTok'ta klasik şey var ya.
Ya, o çok beğenme almış, ben de yapayım.
Videosunu izliyor. Oo iyi beğenme almış, ben de yapayım. Biz de mi yapsak? Drone yok ama bizde. <laughs> Ya hayır ya.
<laughs> Biden'ı çekiyor bir de.
Niye? <laughs> Ben kendisini koyar sandım. <laughs> Bu ne? Yine reis şey yap.
Kırmızı düğme, ışınlanma.
<laughs> Kırmızı ışınlanmaymış aynen.
Çözdüm.
Bu az önce o şeye gitmesi şey ışınlanmaymış. E, karşıdan karşıya gidecekler. Geçemiyorlar. Sürekli arabalar geliyor diyor. <laughs> Işınlandı.
İşte kırmızı düğme.
<laughs> Kır, kırmızı düğme olayını unutuyorum ben, doğru.
Orada kaldı.
Abi şu ses, ses çok komik ya. <laughs> Adam bug'ını bulmuş. Yalnız bug'ını bulmuş.
Kim, kimse kullanmasın. Geçmişe bakma.
<laughs> Güzel.
Geçmişi sil oradan.
Şarjı koyacak yer yok. <laughs> Kahve içmeye geliyor. Sen misin kahve içmeye gelen? Bak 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 bak. Oha oha oha. Oha ya.
Ek yapmış kabloları.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bu ne abi?
Russia is my family.
Man, you had the biggest family.
Dominic Toretto.
Aile mi?
Bize de İdris Baba var.
Aile mi dedin evlat? Aile her şeydir. <laughs> İdris Baba evlat. Dur lan izleyemedim, ne oldu? <laughs> Ben de ekrana öküz gibi yanaşmışım. Ya bu adamlar ne istiyorlar abi? Her videoda şey yapmışlar ya. En anormal egzantrik olaylara bu adamı koymuşlar ya. <laughs> İki tane zirve olay var. Birincisi telefona şöyle bakması. <laughs> İkincisi
Şöyle yukarıdan bakacak yaşlı teyzeler gibi.
bir de okey işareti yapıyor. Ya Putin ne yapıyorsun ya?
İşte sana Türk dedim, inanmadı.
Hayda.
Türk.
Net Türk.
Bizim anneler de öyle yapıyor ya. Biz, bize bir tane yağ damlasını yanıyoruz, onlar yıkanıyor.
Vallahi ya.
Bakayım o güzel.
Vallahi geliyor böyle döküyor. Ben bir tane patates atıyorum şöyle şok diye uçuyor.
Kaç.
Bence yeter. Güzel oldu videomuz. Kısa ve öz, eğlenceli, tatlış bir videomuz daha sonlandı. Çünkü attığı videolar bitti. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız abi yorumlarda yazmanız yeterlidir. Böyle anormal komik TikTok videoları bulabiliyoruz. Eğer sizin bildiğiniz kanallar varsa yorumlarda yazın. Onları da inceleriz. Tutup da bana bir yerlerini gösterenleri atmayın abi. İşimiz olmaz. Böyle komik, eğlenceli, espritüel maksatlı, e, mizah seviyesi yüksek, güzel, eğlenceli videolar bulursanız yorumlarda kullanıcı adını veya Instagram'dan bana sallayın abi, link atın. İzleriz, inceleriz.
Veyahut da sizin çektiğiniz videolar varsa bize yollayın. Onları da izleyelim, yorumlayalım.
Vallahi aslında öyle şey yapsak güzel olur ya. Takipçi olsa böyle izleyen, bizi izleyen olsa onları yapardık da.
Ah. Kanala abone olmayı unutmayın.